Herkese merhabalar arkadaşlar. Geçtiğimiz dersimizde sistemimize Anaconda'yı sorunsuz bir şekilde nasıl kuracağımızı görmüştük. Bu dersimizde size Jupyter Notebook'un nasıl kullanılacağından kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar bundan sonraki derslerimizde Python'ın temel konularını Jupyter Notebook üzerinden işlemeye çalışacağız. Arkadaşlar CMD'yi hemen açalım ve buraya Jupyter Notebook yazalım. Buraya Jupyter Notebook yazarken bakın şu şekilde yazmaya lütfen dikkat edin. Mesela ID ile Y olacak burada. Bir boşluk bırakacaksınız. Bütün yazdığınız arkadaşlar her şey burada çok önem taşıyor. Ve Enter'a basıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt hemen benim CMD ekranım tarayıcı ekranıma yönlendirdi ve bir tane localhost yani yerel bir tane server oluşturarak Jupyter Notebook'umu açtı. Şimdi arkadaşlar şu şekilde ekran sizin karşınıza direkt gelmeyebilir. Bakın ben kapatacağım bu ekranı. Eğer böyle bir ekran gelmezse yapmanız gereken şey şu. Burada bir kere CMD'de şu şekilde iki tane size localhost adresi veriyor CMD. Ne yapacaksınız? Bir tane tarayıcı açacaksınız. Daha sonra arkadaşlar bunlardan yani ya şunu ya da şunu kopyalayacaksınız. Ben mesela alttakini kopyaladım. Ve arkadaşlar tarayıcıma yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde de Jupyter Notebook'a ulaşabildik. Şimdi arkadaşlar Jupyter Notebook konusunda dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. CMD ekranını kesinlikle kapatmıyoruz. Aslında bizim serverımız şurada görmüş olduğumuz CMD'de açılmış oluyor. Bundan dolayı bakın şu anda ben mesela buradan Jupyter Notebook ekranından mesela desktop'a basıyorum. Yani masa üstüme geliyorum. Bakın burada mesela YouTube Python diye bir tane klasör var. Yani arkadaşlar ben mesela YouTube Python klasörün içine girdiğimde de herhangi bir şekilde hata görmüyorum. Hata almıyorum gördüğünüz gibi. Fakat ben bu CMD ekranı kapatırsam ve daha sonra mesela Jupyter Notebook üzerinden herhangi bir klasöre ulaşmaya çalışırsam gördüğünüz gibi server error verecektir bana Jupyter Notebook. Yani arkadaşlar CMD'yi kesinlikle kapatmıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu tarayıcımı tekrar kapatacağım ve bu sefer CMD üzerinden değil de Navigator üzerinden size Jupyter Notebook'un nasıl açıldığını göstermeye çalışacağım. Arama yerine Navigator yazalım ve karşımıza Anaconda Navigator şeklinde bir tane uygulama çıkacak. Bunu arkadaşlar basıp açıyoruz. Evet arkadaşlar Anaconda'mız açıldı. Şurada Home sekmesindeyken, şu solda Home sekmesindeyim ben şu anda. Bakın arkadaşlar şu aşağıda Jupyter Notebook zaten benim sistemimde kurulu olarak görünüyor. Bunun kurulu olmasının sebebi zaten Anaconda kurulurken benim sistemime kurulmuş oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha birçok IDE de aslında benim sistemime otomatik olarak kurulmuş oldu. Şuradan arkadaşlar bakın Jupyter Notebook'ta bulunan Launch'a bastığınızda da aynı şekilde Jupyter Notebook açılması gerekir. Yani buradan da Jupyter Notebook'a çok kolaylıkla gördüğünüz gibi girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben masa üstünde bir tane klasör oluşturacağım şuradan. O yüzden şunları aşağıya alayım. Ve şurada arkadaşlar sağ tuşa basıyorum. Yeni diyorum. Ve bir tane Jupyter Notebook isminde klasör oluşturuyorum. Daha sonra tarayıcıma geliyorum Jupyter Notebook'uma ve buradan desktop'a geçiş yapıyorum. Arkadaşlar burada bakın Jupyter Notebook adlı yeni bir tane klasörümüz var. Burada klasörümüzü açalım. Ve arkadaşlar buraya bir tane Jupyter Notebook dosyası oluşturacağım. Nasıl oluşturacağız bakın. Şu sağda bulunan New sekmesi var. Şurada bakın. Şuna basıyorum. Buradan Python 3'e basacağım. Python 3'e bastığımda Jupyter Notebook benim için bir tane Python 3 dosyası oluşturmuş olacak. Bakın buna basıyorum ve gördüğünüz gibi yeni bir tane Python 3 dosyası oluşturuldu. Bakın bu dosyanın ismi benim şu anda Untitled. İsterseniz buna bir tane isim verelim. Şunu kapatayım. Şuraya arkadaşlar bastığınızda sizden buraya girdiğiniz isim bu Jupyter Notebook dosyanıza isim olarak verilecek. Şunu bir kapatayım önce bakın. Şu anda Untitled. Şunu aşağıya alalım. Bakın Jupyter Notebook klasörüm burada. Giriyorum buna. Bakın arkadaşlar untitled.ipynb şeklinde bir tane Jupyter Notebook dosyamız var. Bunu da parantez içi bir bilgi olarak size aktarmış olayım. Jupyter Notebook dosyaları ipynb şeklinde uzantısına sahip olur arkadaşlar. Bakın bunu kapatayım. Tekrar tarayıcıma Jupyter Notebook'uma geliyorum ve şuraya tıklayalım. Buraya mesela ne diyelim arkadaşlar? Jupyter Notebook kullanımı diyelim ve rename'e basıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar masaüstüne geleyim. Bakın klasörün içine geleyim. Bakın buradaki bizim ipynb dosyamız Jupyter Notebook kullanımı şeklinde ismi gördüğünüz gibi değiştirildi. Şimdi arkadaşlar biz herhangi bir tane Python 3 dosyası oluşturduğumuzda Jupyter Notebook üzerinden burada direkt işlemlerimizi yapabiliriz. Mesela aynı geçen derste olduğu gibi arkadaşlar bir tane matematik işlemi yapalım. 10 artı 5 diyorum. Çok basit bir işlem. Arkadaşlar benim bu kodu çalıştırabilmem için ne yapmam gerekiyor? Bakın şurada run butonu var. Buna basarak çalıştırabilirim. Basıyorum ve gördüğünüz gibi buradaki kodum çalıştırıldı. Bakın burası in satırı ve out olarak burada 15 çıktısı verildi. Aynı şekilde ama bir güzel bizim bir kısa yolumuz var. Bakın ben yine 10 artı 5 dedim in satırına. Windows'ta tabii ki arkadaşlar sol alttaki shift tuşuna basılı tutuyorum ve enter'a basıyorum. Sanki buradaki run sekmesine run tuşuna basılmış gibi benim kodum yine aynı şekilde çalıştırıldı. Bir tane de arkadaşlar burada print komutu verelim. Bakın Bilal çıktısını görmüş oluyoruz. Çok güzel arkadaşlar, bu dersimizde Jupyter Notebook'u nasıl sorunsuz bir şekilde açacağımızı ve Jupyter Notebook dosyamızın ismini değiştirmeyi ve kısaca kodları nasıl çalıştıracağımızı görmeye çalıştık. Bir sonraki dersimizde Jupyter Notebook'u daha detaylı olarak incelemeye çalışacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.